Arkadaşlar merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ee, bugün Göçebe Survival'ımıza yeniden devam ediyoruz ve karşımda Deniz var. Denizciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuzcuğum.
Nasılsın Denizciğim? <laughs> Merhabalar.
Merhabalar. Kanka bir saattir konuşuyoruz.
Ya bu girişler de hep bende oluyor bak iki üç bölümdür.
<laughs>
Nasılsın, nasılsın?
Arkadaşlar niye oluyor biliyor musunuz? Çocuk giriş yani daha üçüncü giriş yapışın kardeşim olur.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağımızı Oğuz Bey'den dinleyin bakalım.
Şimdi ee, çöle ne yapıyorduk? Çölde köy bulduk. Dedik ki köyde biraz takılalım.
Aynen.
Şu evi bir tamamlayalım Deniz ya.
Evi kim kırdı ya? Ben bu tamamladıydım.
Ne zaman tamamladık?
Kanka tamamdı kırdın ya demin. Niye kırdın? Al kırdın kırdın.
Kap kapılar sende mi?
Evet sandığa koyduydum galiba baksana.
Kapılar sendeyse ben şu zemini boşaltayım da zemine bir tahta döşeyim.
Heh. Aynen arkadaşlar bu bölümde böyle güzel bir şekilde e, çölün ortasındaki evimizi şey yapıyoruz. Kanka ben biraz tahtam bulup gelsem ya.
Tahta bende var. İstiyorsan atayım sana, altmış dörtlük tahtam var.
Valla ne bundan olsun ama.
Sen bir çatı yapacaksın değil mi bize?
Ha, yapayım mı?
Ee, huş ağacı var. Kapılar sendeyse bir
Kanka tahtayı farklı bir şeyden mi yapsak lan yoksa?
kapı koy. Tahta derken çatıyı mı?
Hmm.
Ne yapacaksın?
Oo şey yapayım mı? Bak bak şuradaki evlerin çatılarını sökeyim onlarla yapayım mı? Kum taşıyla.
Kum, ta- kum taşında.
Ha.
Hadi dene bakalım. <laughs>
Ha. Yalnız caniliğe bak şuradaki evlerin çatısını sökeyim mi?
Zaten köyde biraz dedik ya bunları biraz sömüreceğiz diye.
Birazcık rahatsız edeceğiz arkadaşları. Kusura bakmasınlar.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar e, beğendiğiniz sürece devam ediyoruz.
O
Oğuz'la birlikte değil mi kardeşim?
Aha, şu attığım odunlardan biraz versene yarım.
Al kanka. Hepsini atıyorum ya benim oduna ihtiyacım yok.
At.
Al.
Hop.
Hı
Ee, bu şu F P S olayında bayağı herkes bir sürü yorum yazmış.
hı.
Herkese çok sağ olun. Ee, bir şeyler ayarladım ama inşallah bu bölüm
Hı hı.
ee,
Aynen arkadaşlar yine Oğuz bugün bayağı bir çabaladı da e,
kasması olmaz. Ee, şunu yükselttik. Şurayı demişler seksen F P S'ye veya yüz yirmi F P S arasında. Yalnız bunu yükselttikçe bu daha da böyle bir şey oluyor. Bu orta, ortası daha iyi gibime geliyor.
ne oluyor? Neyi yükselttikçe kanka?
Ee, maksimum saniye başına düşen maksimum kare sayısı diye bir şey var orada.
Ha, anladım.
Onu, onu yükseltelim diyoruz. Ee, <clears throat>
Anladım kardeşim.
öyle. Hop. Bu ev, evin şeyi tamam.
Façan yansın. Kanka ben çatıya başlıyorum o zaman. Bir altmış dörtlük topladım. Ha orayı kapat ben.
Şu orayı kapatayım mı açayım mı diyecektim tam.
Kapat kapat. Ee, üstü kapalı dursun da ça- kapıyı nereye yapacağız ona bir karar ver.
Kapı şu iki blok. Şuradan yap kapıyı.
E, böyleydi zaten. Sen bunu niye kırdın ki ya?
Öyle miydi?
Sen herhalde çatı yapacağız diye kafan karıştı.
Ben şu yukarıyı açacaktım. Bu komple açıldı. Neyse.
Kanka yukarı bak şöyle. Oha bu ne lan?
Oo.
Şöyle başlıyorum kanka da.
Hadi bakalım izliyoruz seni. Aa, bu arada buradan patates matates alalım ya.
Kanka heh, ben onları biraz aldım. Ee, sen bir dolar şeyi de göster kanka arkadaşlara. Şu ticaret yapılmayan köylü var ya.
Ha.
Onu bir göster arkadaşlara, bir soralım.
Burada arkadaşlar burada şunlar var. Şu bak yeşil, şu an tıklıyorum ben. Sağ tık yapıyorum. Yok. Öyle bakıyor bana yeşil yeşil. Ee, şu abimize mesela tıkladım. Kasapmış bu. E, bu açıldı. Bu bunda hiç tepki yok. Necisin oğlum sen?
Yaşamıyor mu acaba?
Vasıfsız eleman falan mı bu?
Şey e, benim bildiğim kadarıyla kanka bir on bir on bir ile gelen bir şey.
Bak buna buna girdi. Rahibe girdi.
Bu arada kazmam kırıldı ya.
Kim mi?
Kazmam.
Vasıfsız köylü mü? <laughs>
Aynen kanka, onda alışveriş yapılmıyor.
Allah Allah.
Ee, bir diye biliyorum. Arkadaşlar yine yorumlarda yazarsanız
<clears throat> Battis vardı burada. Battis.
sevinürük. Şimdi ben şey yapacağım kanka, çatı yapacağım da.
Havuç.
Birazcık daha aa benim kazmam yok. Dur kazma yapacaktım. Şöyle yapayım.
Bunları ekelim de yeni.
Gö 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 göçebe Survival yeah burada işte Oğuz Bey kanalında kanka sana rap yaptım. Nasıl? <laughs>
<laughs> Güzel olmuş, bir daha yapma Deniz.
Ulan ya. Yapmayayım mı?
<laughs>
Tamam var. Yalnız arkadaşlar hatırlatırım, ben eskiden raple uğraşmış adamım. Ben burada şakasına böyle şeyler yaptım. Alırım aklını Oğuz.
Neyse Denizciğim.
Ne yaptın yine?
<laughs> Aa, facecam.
Facecam falan bir şey. Ha.
Abi facecam'i büyük koy. Gençler biz facecam yapalım dedik de o işi tam ayarlayamadık.
Evet. Aynen. Ya, <clears throat> bir de Allah aşağı düştüm.
Niye öyle oldu?
Kanka onlar zamanla ileride olur ya. Arkadaşlar muhabbetimize, sohbetimize izliyorlar zaten.
<laughs> Bu, bu bölümlük idare, idare edin bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Aynen ben açıklayayım kanka. Bir saniye. Ya kum falan var mı kanka sende çokça falan ya? Kum ya da ne bileyim blok, bir şey bloğu.
otuz yedi bir kum var. Al.
Versene.
Al.
At oraya. Şey yukarı atamazsın, at oraya ben alırım.
Nereye?
Şeyi harcamak istemiyorum ya. Adı nedir onun? Tahtaları harcamak istemiyorum. Çatı yapmak için.
Bunu niye böyle atıyorum ya? Şöyle atayım.
Kanka duş aldırdın bana bildiğin. Oğlum bunlar ben niye alamam?
Kum banyosu.
Kum banyosu. Oo kanka kum fırtınaları nasıl oluyor la çöl, çölde? Kanka bir kum fırtınası olsa da izlesek la.
Oluyor mu öyle bir şey, var mı?
Burada mı? Bilmiyorum ki. Ne bileyim bir on bir'le o kadar fazla şey geldi ki.
Hop.
O bile gelmiştir yani.
Aa, şu ona ekemiyoruz. Şuna, şuna şey yapacağız.
Ben şu an karşıyım. Ee, şey yapıyorum.
Vasıfsız köylü bir. İsimleri de yok. Ne diyeceğiz bunlara ya?
Kanka şey demiş arkadaşlar. Ee, seninle de konuşmuştuk, karar vermiştik ya.
Evet.
Eşek bulun demişler.
Ha aynen eşek.
Bunu harbiden bulalım ya.
Eşek lazım. Backpack demişlerdi. Hani burada demiştik ya.
Backpack modu mu?
Haha modsuz diye başladık ama bilemiyorum.
Yok modsuz değil. Göçebe sen modsuz dedin girerken <laughs> heyecandan. Arkadaşlar modsuz survival falan değil bu.
Değil mi?
Mod yükleyebiliriz.
Backpack yapalım mı?
Backpack modu falan yükleyebiliriz. Ee, ileride onu ben araştırır bulurum kanka bir şeyler ya da sen de araştırırsın.
Şunlar gereksiz ne var elinde? Pancar tohumu. Bunun baş...
Backpack olabilir çünkü kanka şöyle bir zor durum var. Hani envanterimiz
Envanter çok darlandı ya.
aynen acayip kısıtlı bir envanterimiz var arkadaşlar.
Bize bir backpack lazım.
Eğer isterseniz ileriki bölümlerde yorumlara siz gene yardırın.
Biz buna modsuz demedik mi ya en başında? Şu, şu an bilemiyorum.
Kanka sen mutsuz dedin.
Hop.
Sen yanlışla modsuz oynuyoruz dedin. Ee, ben de göçebe diye girdim. Göçebe kanka hani modsuz ol- ya da modlu olmasına gerek yok.
Hop eğer var burada. Battis atalım şuraya.
Ben zaten kanka bir benim seriyi modsuz survival diye ismini koymuş bulundum. Kazma şeyi plugin ekleyeceğim. Ekleyemiyorum o yüzden modsuz survival olduğu için. Bu arada akşam oluyor Oğuz Reis Beyciğim.
Şu demirleri de pişirelim.
Ben hemen şu çatıyı bitiriyorum.
Kömürlerimiz var, demirlerimiz var. Büyülü kitap, pancar tohumu diyor.
Kanka ben şeyi yaptım.
Sapan sapan şeyler.
Ee,
Ne yaptın? Yaptın mı çatıyı?
bitmek üzere de şeyin içinde bir sürü e, bir saniye. Sandığın içine bir sürü malzeme attım kanka. Orada işine yarar malzeme falan olursa al.
Bakayım.
Giderken alırız yani yarayışları da oraya attım yararlı.
İsim etiketi. Abi bir sürü köylü var ha orada.
Aynen.
Bunlar
Köylü isim vermeyelim ama onlar eşek falan bulursa
bunları bağlasak da ölmeseler belki lazım olunca yeniden geliriz.
köylüler. Kanka çatı bitti. Bak arkadaşlara da göster ben üstündeyken.
Dur. Hop Optifine var ya. <laughs>
Nasıl?
Çöl evi olmuş gene ya. <laughs>
Ya çölde ne evi bekliyordun Oğuzcum?
Ker, kerpiçten ev olmuş.
Acayip sorması. <laughs> Kerpiç.
Yatalım mı?
Kanka yatak gel. Oha zombi geliyor çabuk.
Yatalım.
Yatamayız ki şimdi zombi var diyecek kesin.
Yo ben yattım.
Ha, tamam. Fıldı.
İyi geceler Denizciğim.
İyi geceler Oğuzcum. Sabah çok erken uyanırsan beni uyandırma.
Günaydın. Nasıl geçti gece?
Oha ne çabuk geçti. Kanka ben bir tane daha demir burada vardı. Senden kıskandım kardeşim.
Hemen set. Hemen set.
Şöyle bir şey yapacağım.
Bu arada biz köyü gezmemiştik.
Hoppa. Yalnız kanka üçüncü bölüm ikimiz de full demir setiz ha.
İnsanlara bir köyü göstereyim.
Aynen köyü gezdir. Kanka bir de şey yapalım gel. Köyün etrafında ne var diye bir bakalım.
Böyle de köye
Belli mi olur yani, bilmediğimiz bir on birle gelen bir şeyler falan vardır.
acayip bir giriş yaptım.
Oha bak mesela şu, şu yukarıda bir şey var Oğuz. Bu ne lan?
Köylülerin evini parçalıyorum Deniz.
Değişik bir ev. Aa kanka buradaki şeyleri toplamamışsın.
Neyleri?
Bir sürü buğday var burada.
Allah Allah.
Aynen. Şey de yukarıda. Görünmüyor bizim oradan biraz.
Bö diyor. Bunlar yanmıyor mu güneşte oğlum?
Hangisi?
Niye yanmıyorsunuz?
Köylü zombi mi?
Evet.
Giysisi var ya, ondan mı yanmıyor acaba?
Bilemedim.
Bunları geri de ekeyim de hayvanları.
Ee, hım hım dolaşıp duruyorlar. Oh, şuradakileri mi diyordun? Şunları ben alayım hemen.
Kanka ben bunu topluyorum. Bilmiyorum, ben şu an yanımda yoksun. Yoksun olmadığında. Neyse.
<laughs> O ses Deniz Bey.
Ulan o sesleri kanka ben şu an Batiste topladım birazcık.
Ben de buğday topladım. Yeniden ekiyorum.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, tatlıcan.
Patlıcan. O sesle tüm dünyam karardı.
Vay kardeşim. Arkadaşlar geçen benim hangi videoda hatırlamıyorum ama Oguz Bey <laughs> videoya girmeden şarkı söylüyordu.
Ah.
Keşke dedim kayıt alsaydım. Sessiz sessiz böyle böyle.
<laughs>
Kendi böyle şeyinde, e, neden ona kendi havasında böyle kendi tarzında bir şarkı söylüyordu. Daha öyle bir şey yaparsa kayıt alacağım. <laughs> Ulan keşke bunu söylemeyeydim. Kayıt al. Söylemez bu terbiyesiz.
Bir daha bir daha artık beklersen söylerim ben sana şarkı çok.
Kanka bana ne söyleyeceğim?
Deniz ağabey şarkı söyle.
Aynen öyle yazıyorlar. Kanka uzun hava söylüyormuşum.
Söyle kanka bir gün. Bir gün.
Kanka şimdi doğru dururken ne diye şarkı söylüyor?
Doğru değil ya, ona bir
Eğrim duralım.
şey e, ayar çekeriz, sen rahat ol.
Aa, şekil. Kanka yoksa böyle E T S'de ya da ne bileyim Rainbow'da bir şekil yapar mıyız, ne dersin?
Vay. <laughs> Şöyle bak.
Kanka yalnız ne güzel demir set olduk lan.
Harbi demir seti. Hop. Şurada.
Kanka o şurada farklı bir biyom var. Gel bakak da gerek.
Nerede? Nerede nerede nerede?
Ha burada.
Koş.
Follow me. Bir gezek ya.
Takip ediyorum seni.
Arkadaşlar bu arada bu şeylerle e, neydi kanka şuna? Kaktüslerle bir şey yapabiliyor muyuz ya? Toplayak mı? Bunu lan. Kum yuvarlandı bir yerden. Kanka biz bu köyden çıkınca bu tarafa doğru ne taraf? Aha bal kabağı var lan. Ne yapacağız ki?
Biz West'e gidiyoruz.
Köye direkt gideceğiz değil mi? Açsana B F üçten neresi West?
Hop. Bura North, East, South, West. Şöyle gideceğiz.
Sol taraf değil mi? Biraz.
Bu tarafa doğru.
Şura.
Şöyle gideceğiz.
Ha bu tarafa doğru tamam. Şurada ne varmış bir bakalım.
Bu, bu arada kanka gel gelmişken birazcık daha odun toplayalım da lazım oluyor.
Aynen. Gerçi benim envanter dolu ya baya.
Bu bölümde burada takılırız kanka. Ee, ya da bu bölümün sonunda köyü terk et.
Köylülerle biraz <clears throat> ticaret mi yapsak diyeceğim de verdikleri bir şey de yok.
Bir git kanka şimdi şu, biraz odun topladım gidip bakalım en güzel kim veriyor ne veriyor. Ona göre belki malzeme toplarız.
Bir kasap ona ete zümrüt veriyor bize. Zümrüt de bir işe yaramıyor sonuçta.
Eti nereden buluyoruz ya?
Aa, balkabağı var şurada.
Ha gördüm aynen.
Alayım onu, bir işe yarar mı?
E işimize yarayacak ya. Ya.
Bunlar elmaslarla aynı oranda bulunuyormuş.
Aynen.
Tavşan eti attım.
Tavşan kardeş.
Tavşan. Hop.
Kanka tavşan mı var?
Tavşan çölde vardı. Ben kestim bir tane.
Allah Allah. Eti çıktı mı et falan?
Abi niye alamıyorum? Çıktı. Çıktı çıktı çıktı.
Bir şey de ye kardeş. Hayır sayır. Tavşandan bir but da bize ayır.
Biz <laughs> elma düşmüş. Elma düşmüş.
Valla. Kanka.
Aldım.
Elma bende düştü. Yer çekimini buldum Oğuz.
Newton Deniz Bey.
Kafama düştü. Kafama düştü.
<laughs>
Allah. Yaşasın. Yaşasın. Yer çekimini buldum. Yer çekimi. Gidip köylülerine atmam lazım.
Yalnız yapraklar yere düşmüyor Deniz. Ne iş?
Kanka zamanla düşer ya. Zamanla düşer kardeşim.
Veya
Kankacığım gel köye gidelim. Ee, şey yapalım.
Deniz düşmüyor.
Hah. Kanka düşüyor zamanla düşüyor. Bekle ya.
Bak bak buradayım.
Sabırsız olma ya.
<laughs> Minecraft'ta yer çekimi mi var?
Neredesin?
Gözünü seveyim ya.
He ya. E, elma buldum kanka. Oha altımı kazıyor. Hadi lan hadi. Hadi kazsan altıma. Hadi.
Geç kazılıyor. Şöyle olaydı bir diamond.
Daha şey, Diamond'dan makas <laughs> oldu.
Diamond'dan makas. <laughs>
Makas sadece demirden yapıyor değil mi?
Bilmiyorum, diamond makas olsa elmas makas var ya hani zincir falan kesiyor.
Hı hı. Gel.
Granit makas, elmas makas.
Aa tavşanlara bak. Ha, tavşan.
Tavşan.
Çölle aynı renkte. Oğlum öldürme yazık la. Et düştü.
Hop. Eti al. Hadi gidelim.
Deri düştü. Tavşan postu düştü. Kanka bu dokuz tane tavşan postu bir tane deri yapıyordu galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Öyle mi?
Hmm.
Gel şu köylülere bir bunlarla yapılmıyor zaten.
Aynen. Bununla yapılıyor kanka. otuz yedi şeye.
O çürük ete rahip zümrüt veriyor.
Oğlum bu sadece zümrüt veriyor. Ben buna zümrüt verip bir şey alamıyor muyum ya?
Balıkçı kömür istiyor. Al gözünü seveyim. altmış dört tane kömür var. üç tane şey aldım Deniz.
Kanka bunların alayı sadece zümrüt veriyor. Herhalde şey ticaret yaptıktan sonra diğer şeyler açılıyor.
üç tane zümrüt aldım. Ne işe yarıyor bilmiyorum da şu.
Vallahi. Ne verdin ki aldın?
Kömür. Keşke vermeyeydim ya.
Oğlum kömürü niye verdin?
Kömür lazımdı.
Kanka
Evet.
o büyülü bir kitap artı otuz dört zümrüt verirsek büyülü kitap veriyor tamir. otuz beş kağıda bir zümrüt veren var olsun.
Verimlilik üç büyülü kitabımız var ya.
Hı hı. Şey mi yapalım? Demir bulup eee örs mü yapalım?
on beş ete zümrüt veriyor. Hop düştüm.
Hop.
Kanka.
Hop efendim.
Örs mü yapsak?
Hop. Şu an şu an ihtiyaç var mı?
Örs üzengi.
Hop. Ya bir şey vermiyorlar ya. Gel şu evin önünde bir poz ver de senin bir fotoğrafını çekeyim.
Geliyorum kardeşim. Mimar Deniz Bey. Evin önündeyim ben.
Dım dım dım. Hop hop. Aa, ayarlayamıyorum ki. Aa, cam cam koymamışsın oraya.
Niye? Nereye kanka?
Şuraya.
Ha sonradan yaptık ya. Orada normalde cam vardı, sen kırdın. Al kırdın kırdın.
Kırdın kırdın.
Yapıyorum karşım. Façan yansın Oğuzcuğum.
<laughs> Ha gel. Tam şu yanıma dur.
Bir saniye kanka. Lan camı yaptım, sandığa attım ya.
Yanıma dur. Yanıma.
Hangi kafayla geldiysen videoya.
<clears throat>
Al kanka geldim, yanındayım.
Hop.
İyi mi?
Tamamdır. Aldım. Gerçi adı, adın gözüküyor.
Hoppa.
Buraya bak. El salla.
Süper.
<laughs> Tamam, yet yeterli. <laughs>
Tamam kardeşim. Arkadaşlar bu bölümde de e, çatımızı matımızı yaptık değil mi kardeşim?
Ben şöyle bir görüntü alayım. Aynen, artık bu köyde biraz dedik dururuz mururuz da köyde pek bir şey yok. Bir dahaki bir dahaki bölüm şu yün, yünler lazım olur mu ya?
Bir şey yok ya. Büyük yola çıkalım. Kanka lan. Buradan çıkmayıp bir çölü komple dolansak mı tapınak buluruz belki.
Aa,
Çünkü biz şimdi batıya doğru gidersek çölden çıkıp gitmiş olacağız.
West West'e gideceğiz.
Önce bir bütün çölü bir keşfedelim.
Batı ne taraf oluyor?
Olur mu?
West.
Bütün köyü keşfettikten sonra batıya devam edelim.
Şu, batı şu taraf oluyor zaten şu an. Bak benim bir gideyim gideyim o tarafa doğru da bir çöl bitiyor mu bitmiyor mu bir bakayım.
Sen neredesin? Kanka orada bitmiyorsa bile e, hani yolumuzun şey, sol tarafta varsa kaçırdık demektir yani.
Aynen.
Bütün çölü dolanalım.
Zaten ileri herhalde denize çıkıyor. İleride deniz
Kanka birer tane tekne yaparız kardeşim, açılırız seninle.
deniz gibi bir şey var ileride. Su birikintisi.
Ne dersin?
Mantıklı. O zaman ne yapalım? Bir dahaki bölüme hop çöl, çölü keşfedelim.
Aynen. Bir dahaki bölümde çölü keşfedelim. Oradan da
Oradan da yolumuza devam edelim. Çünkü köyde pek de bir şey yoktu yani.
batıya doğru.
O zaman teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için. Ee, Deniz delirdi. <laughs> Denizciğim, var mı demek istediğim şey?
<laughs> Arkadaşlar e, like attığınız sürece biz e, hemen elimizden geldiğince devam edeceğiz seriye. Bu kadar kardeşim.
Arkadaşlar her gün gelsin falan yazıyor. Zaten elimizden geldiğince koymaya çalışacağım ben.
Gelecek.
Ee, vaktim oldukça, siz beğendikçe.
Aynen.
Ee, o zaman
Aynen. Farklı serileri de gelecek arkadaşlar, merak etmeyin.
oralarda görüşmek üzere diyelim ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.